Aşkım, bugün telefonunu kaybettiğini söyledin değil mi?
Evet, sabah düşürdüm. Hala bulamadım. Neden?
Ama az önce bana mesaj attın. Beni bul yazıyordu.
Ne? Ben değilim. Telefon kapalı, pili bitmişti.
Şimdi tekrar mesaj geldi. Yatağın altına bak diyor.
Yatağın altına mı? Tatlım, bunu ciddiye alma. Sakın bakma.
Ama ışıkları kapattığımda yatağın altından bir tıkırtı duydum.
Ne? Tatlım, hemen o odadan çık.
Bekle, bir şey hareket ediyor gibi. Gözümle gördüm.
O şeyin ne olduğunu anlamaya çalışma. Polisi arıyorum.
Çok geç. Şimdi fısıltılar başladı. Bir şey buraya gel diyor.
Lütfen dinleme. Sakince uzaklaşmaya çalış.
Ama sesi duymazdan gelemiyorum. Şimdi adımı söylüyor.
Ne? Sana adınla mı sesleniyor? Bu imkansız.
Yatağın altına baktım. Orada bir şey var. Ama tam göremiyorum.
Ne yaptın? Ona bakma demiştim. Şimdi hemen çık.
Çok garip bir şey var. El gibi ama bembeyaz ve çok ince.
Tatlım, bu normal bir şey değil. O odadan hemen çıkmalısın.
Çıkıyorum ama hareket etmeye başladı. El bana doğru uzanıyor.
Kapıyı kilitle. O şey seni durdurmaya çalışabilir.
Kapıya koşuyorum ama ışıklar kendi kendine kapandı. Işıklar geri geldi ama telefonum çalıyor. Numara benim numaram.
Bu nasıl mümkün olabilir? Telefona cevap verme.
Ama telefon kendiliğinden açıldı. Kamera yatağın altını gösteriyor.
Kameradan mı? Yatağın altına mı bakıyor?
Evet. Ve orada bir şey var. Şimdi daha net görüyorum.
Tatlım, o görüntüyü kapat. Kamerayla oynamayı bırak.
Ama bir yüz belirdi. Kameradan bana bakıyor.
Hangi yüz? Ne görüyorsun?
Çok garip. Benim yüzüm gibi ama gözleri simsiyah.
Bu mümkün değil. O sen değil. O şey seni taklit ediyor olabilir.
Şimdi kameradan fısıldıyor. Kaçamazsın.
Kamerayı kapat. Onunla göz teması kurma.
Çok geç. Kamerada şimdi hareket etmeye başladı. Ama sadece gölgesi hareket ediyor.
O odada yalnız olmadığını biliyorsun, değil mi? Kapıyı kilitledin mi?
Kilitledim ama. Gölge şimdi duvara tırmanıyor.
Tırmanıyor mu? Tatlım, bir tuzak kuruyor olabilir.
Tavan arasından bir tıkırtı duyuyorum. Çok hızlı hareket ediyor.
Ne? Tavan arasına bakmayı düşünmüyorsun, değil mi?
Tavan kapısı hafifçe aralandı. Şimdi gölge yukarı çekiliyor gibi.
Tatlım, sakın yukarı çıkma. O şey seni oraya çekmeye çalışıyor olabilir.
Ama bir şey aşağıya bakıyor. Göremiyorum ama hissediyorum.
Aşağı mı bakıyor? Tatlım, oradan uzaklaş. Polisi arıyorum.
Bekle. Şimdi bir şey bana doğru sürünüyor. Tavan arası kapağından bir el çıktı.
Ne? El mi? Kapıyı kilitle ve saklan.
Çok geç. El kapının altından geçmeye çalışıyor.
Tatlım, lütfen saklan. O şey seni yakalamadan durdurmamız lazım.
Ama ben hareket edemiyorum. Bir şey beni tutuyor gibi.
O şey seni etkileyebilir. Gözlerini kapat ve odaklan.
Artık ayak seslerini duyuyorum. Ama onlar koridordan geliyor.
Koridordan mı? Lütfen kapıyı açma. Bu bir tuzak.
Koridordaki gölge benim gibi görünüyor ama değil. Kapıyı açtı ve içeri girdi. Ama hareket etmiyor.
Ne? Hangi kapıyı açtı? Nasıl durdurabiliriz?
Artık karşımda duruyor. Bana bakıyor ama ben gibi görünüyor.
Tatlım, lütfen göz teması kurma. Onu görmezden gel.
Çok geç. Şimdi gülümsüyor ve elini uzattı. Bana senin yerine geçiyorum dedi ve yüzü değişiyor.
Hayır, tatlım dayan, polis hemen geliyor.
O bana bakarken gözleri kayboldu. Sadece boşluk var artık.
Ne demek gözleri yok? Bu şey gerçek olamaz.
Şimdi odanın içindeki ışıklar tek tek sönüyor ama onun yüzü parlıyor.
Tatlım, sesimi duyuyor musun? Orada mısın?
Duyuyorum ama hareket edemiyorum. Artık tamamen karanlıktayım.
Karanlık mı? Tatlım, gözlerini kapat ve hiçbir şey yapma.
O beni tutuyor. Ama sanki bedenim değil, ruhum.
Ruhun mu? Tanrım, bu insan olamaz.
Şimdi beni yukarı çekiyor. Ama yukarıda bir tavan yok. Sadece boşluk var.
Tatlım, lütfen dayan, lütfen geri dön.
Özür dilerim.